Söyle bakayım şimdi. Ne yaptılar sana hastanede?
Babalık testi yaptılar.
Nedim'den de kan aldılar. Sonucunu aldığımızda o bebeğin babası Nedim değil de başka biri çıkarsa eğer...
Ben kızıma iftira attırmam.
Yüzünden belli. İçindeki kurt sana da düşmüş.
Ben annemle ilk kez suç ortaklığı yapmaya başladığımda 8 yaşındaydım.
Tabii konuşalım. Nedim'e ne yaptığınızı konuşalım.
İyileştirmeye çalışıyorum. Bir misafirim var oğlum.
Zalim İstanbul yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.